Abicim tamam, hazır. yirmi iki yirmi iki kırk kişiyiz arkadaşlar. Toplamda kırk dört kişiyiz. Etkinlik bitene kadar sadece süngü ve bıçak. E, belli skordan sonra tüfek atışı serbest. Helal. Şimdi hemen durumlara bakalım mı? Aa, Hakan Hoca base'e gitti. Hakan Hoca'yı aldılar. dört yüz elli altı tek başına kaldı Osmanlı tarafında. İngiliz tarafı şu an biraz daha önde gidiyor. <clears throat> Direkt benim boğaz gitti. Evet arkadaşlar, şu an durum berabere. Herkes şu an ortada buluştu. Ama şu an Osmanlı tarafı şu an ilerliyor. Hafif Osmanlı tarafı önde. Skor olarak da Osmanlı tarafı önde. Şöyle iç görüntüye gireceğim. Enver Paşa'dayız. Enver Paşa seni izliyoruz. Hadi Enver Paşa. Enver Paşa pıt al. Enver Paşa'ya güzel bir nazar değdirdik. Adam bir tane bile kill alamadan öldü ya. Ya da biz göremedik. Helal. Osmanlı tarafı şu an ana base'e gitti. Çok hızlı bitecek Abdullah. Abdullah çok hızlı bitecek. Abdullah ana base'e girdi Osmanlı. Arkadaşlar bayrak gidiyor ha. İngiliz tarafı geri püskürtmeniz lazım artık. Bir şeyler yapmanız lazım. Tamam, Hakan Hoca. Hakan Hoca bayrakta şu an Skoç admin. Hakan Hoca'yı aldı. Tamam. İngiliz tarafı toparlandı gibi. Osmanlı tarafı yine zorluyor. Osmanlı tarafı fena zorluyor. Evet, destek de geliyor şu an Osmanlı'ya. Dur bak, yirmi iki versus yirmi iki şu an. Bakalım. Tamam, buradan hala destek geliyor. Ana base'den geri püskürttüler ama İngiliz tarafı. Ana base'den geri püskürttüler. Bakalım durumlara. Aa, Tunç. Tunç tek başına base'e bir atak yaptı ama tabii direkt gitti. Semih Baycan. Abicim ortaya sis bombası atmayın. Helal helal. Şu an e, İngiliz tarafı, tarafı iyi toparlandı ha. Helal. Benvet. Benvet abicim sendeyiz. Helal. Tamam Osman. Oo bir dakika. İng- Osmanlı tarafı geri mi çekiliyor?
Evlere bir bakabilir misin?
Ha, nereye?
Evler.
Arkadaşlar Osmanlı tarafı şu an üç yüz skorda devam ediyor. Ee, bu harbiden bin, bin skor yapalım ya. Helal helal. İngiliz tarafı şu an ilerliyor. Vallahi iyi toparladınız. Arkadaşlar tekrardan belirtmek istiyorum. Burada İngiliz ve Osmanlı tarafı iki ekip de bizden arkadaşlar. Lütfen yorumlarda ayrıcalık görmek istemiyorum. Yani Osmanlı tarafı falan ezdi biçti geçti değil. Arkadaşlar burada tüm ekip bizden. Sadece e, konumları belirtmek için Osmanlı ve İngiliz tarafı diyorum. O konuda lütfen yanlış e, kırıcı laflar etmeyin. Dediğim gibi karşıda da admin ve moderatörler var. Osmanlı tarafında da e, admin ve moderatörler var.
Oo, Osmanlı tarafı yine base'e atak yaptı. yetmiş dört sağlam yetmiş dört. Ma Marfio, Morfio, Atılay. yetmiş dört sağlam yetmiş dört. Abicim ikisini alsaydım var ya adminle Naci Bey'i vallahi helal diyecektim. Skoç admin'i izliyoruz. Evet Skoç admin sendeyiz. Oo, kime atak yaptın? dört A A Avers, o abicim yeni nick herhalde. Bu kim? Bioman, Bioman. Kimdi o? Starting. Oo, Skoç admin yardırıyor. Uf, Skoç admin'i kim aldı? yetmiş dört sağlam yetmiş dört. Helal. Ee, bakalım, bakalım, bakalım. Şu an ana base'i bayağı çevrelediler. Bak şöyle bir ana base gitmiş. Bak şu şekilde İngiliz tarafı yarım hilal taktiğiyle burada tek başına çatışan biri vardı. Kim göremedim. O bayağı bildiğin hilal şeklinde İngiliz tarafı giriyor şu an. Ana base'e Osmanlı'nın. Base gidiyor abicim. Artık sizi dışarıda doğu şey yapıyor. Doğuş alanınız dışarısı oldu. Helal. Osmanlı tarafı geri mi püskürttü? O Osmanlı tarafı en azından geri püskürttü. E tarafı Osmanlı'da hala. Şöyle bayrağımızda yavaş çekim alalım. Bir dakika, şöyle bayrağın yavaş çekim almak istiyorum. Ama bayrakta abicim biraz esmen lazım ya. Hah, helal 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 helal. Ama sayıları az. Evet aldı. Oo bir dakika. Bir dakika. İngiliz tarafı şu an ilerliyor mu? Vallahi şu an İngiliz tarafı fena koparttı bak. Önceden burayı şey yaptılar. Helal. Ana base'de, ana base'i şu an atak yapıyorlar ama Osmanlı tarafı tamam geri püskürtüyor. Yeni bir destek de geliyor zaten buradan. Tamam, İngiliz tarafı bayağı ilerliyor. Burada da ayrı bir kapışma var. Oo Sartik helal olsun. Sartik burada tek başına helal. Uf Sartik bir daha aldı helal. Uf hadi Sartik. <laughs> Sartik abicim sen burada kaç kişi aldın? Vay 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 helal kardeşime. Ulan çocuğa yazık oldu ya. Vallahi Sartik ana base'de abicim en az dört kişiyi gözümün önünde aldı. Helal olsun. Benden önce kaç kişi aldı bilmiyorum.
Arkadaşlar keyfinize, eğlencenize bakın yani.
Yani yani ya. Şimdi aynısını Osmanlı tarafı da yapsın diyelim. Oo Osmanlı tarafı bu arada girdi.
Geçmiş olsun.
Hadi canım. Abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bayrak gitti abicim sizin. Osmanlı tarafı Hakan Hoca. Oo Hakan Hoca adamları aldı. Hakan Hoca. Ay ben kimin adını zikretsem abi nazar değiyor adama ya. Tamam Taha burada tek başına. Taha'yı da yediler. Kim var burada? Tunç, Semih Aycan. Helal helal. Avares ne? Tunç yirmi beş. Tunç sen kaldın abicim burada. Tunç'u da yediler ya. Ana base abi çok fena bir şey yaptılar. Ama ana base'den Osmanlı tarafı da geri püskürtme yaptı. Şu an yine başa döndük. Bu arada Abdullah bin skoru yaklaştık. E, tüfek atışına girelim mi? Girmeyelim mi? Şu an Osmanlı tarafı fena bastırdı. Osmanlı tarafı deli gibi bastırdı. Helal.
Osmanlı tarafı bin skor olur olmaz atış serbest. Sis bombası, gaz bombası hariç. Oo, yirmi beşe yirmi beş olmuşuz. Tam elli kişiyiz arkadaşlar. Atış serbest olacak. Az kaldı. dokuz yüz doksan sekiz. Atış serbest yaz. Atış serbest yaz. Atış serbest arkadaşlar. Biraz böyle bir skor geriden atış serbest ettik ama sıkıntı yok. Yayın gecikmeli diye erken demeye çalıştım. Abicim şu an Abdullah bambaşka bir şey oldu Abdullah. Herkes ana base'inden ateş ediyor. Şu an bambaşka bir muhabbet oldu.
Evlerde adam var mı?
Çok güzel oldu ama. Hani herkes saklandığı yerden ateş ediyor. Çok güzel oldu şu an. Helal çocuklar. Şu an ya bölge alarak ee, roundu kazanabilirsiniz. Ya da arkadaşlar artık sabit bir yerden atış yapacaksınız. Helal ama. Uuu, kim vurdu lan? Semih Baycan helal. Çok fena atış yaptın. Helal olsun. Lan ben çıkamıyorum buradan. Evet. Uuu, İngiliz tarafı Osmanlı tarafını bayağı kıstırdı. Simongos sen aslında abicim şu arkadaşları arkalayabilirsin ama işin çok zor. Serkan. Serkan arkandalar Serkan. <laughs> Serkan'ı yediler. Tamam arkadaşlar, ben buraya bir şey diyemem. Hakan Hoca burada zaten. Dediğim gibi çölün ortasında sıkıntı yok. Çok açıklık sıkıntı tabii. Buralar sıkıntı ama buralara bir şey diyemem. Benmet arkada. Herkes ana base'inden ateş ediyor. Skor olarak ee, iki tarafta yakınlaştı arkadaşlar. Skor olarak yüz on yediye yok. Pardon yüz yetmiş sekiz. Oy ben yüz on yedi okudum. yüz yetmiş, e, bin yüz seksene bin yüz yirmi beş arkadaşlar. E, bu arada Osmanlı tarafına bir yine bir hilal taktiği mi geliyor? Yok. Osmanlı tarafı hilali şu an fena bozdu. Osmanlı tarafı hilal taktiği atacakmış gibi. Arkadaşlar bu bölgeniz çok iyi. Hiçbir şey diyemem ama şuralara kadar lütfen arkadaşlar. Bu kadar gerilere gelmeyin ama şurası iyi. Şu anlık hiç sıkıntı yok. Sadece şuradan itibaren artık e, uyarı yapabilirim ama sıkıntı yok yani. Sizler şu an rahat bir şekilde bu şekilde şuradan rahat rahat ilerleyebilirsiniz. Simongos helal. Abi helal Simongos. Arkalamaya gitti. Burada ana base'de kim bunlara var? Hakan Hoca var. Bizim birçok yeni nickli arkadaşımız var. yetmiş dört yetmiş dört Çınar kardeşim olsun. Malatya Akif kardeşim. Eyvallah. Çöl Kaplanı Tuana Paşa. Eyvallah abicim. Bunlar arkadan geliyorlar. Oo Haydar kardeşim burada. Haydar uzak atış yapmaya çalışıyor burada. Şöyle bir nickleri kapatalım mı? Ama nickleri kapatınca kimin nerede olduğu belli olmuyor ya. Yakın çekim yapalım ama. Helal. İngiliz tarafı karşıda bir dört kişi var. Uf gitti.
Şu an fena atak veriyor. Oo, fırtına çıktı. Abdullah fırtına çıktı Abdullah. Şu an işler kaynayacak işte bak. Şu an işler var ya fena kaynayacak. Herkes artık yaklaşmaya başlıyor. O İngiliz atak yapıyor. Şu an İngiliz ana base'e giriyor. Osmanlı tarafı sizin savunmaya, savunmayı ciddi anlamda yapmanız lazım. Hüseyin Baba gelmiş burada. Aha. C iki ile Hüseyin Baba karşıya karşıya bıçak atacaktı. Olmadı. Helal. Oo, fena girdi. Abicim İngiliz tarafı bölgeye girdi. Zenci Fatih burada tek başına ana base'e giriyor. Helal. <laughs> Abdullah ne, ne düşünüyorsun e, futbol spikerliğim hakkında? Yeni mesleğim. Oo güzel güzel güzel. Osmanlı tarafı arkalıyor. İngiliz tarafı ana base'e giriyor ama ana base'den şu an geri püskürtülüyor. Bir dakika. Ana base'i İngiliz tarafı alıyor şu an. Osmanlı tarafı sizin ana base'i savunmanız lazım. Ana base çekişmeli değil. Yavaş yavaş İngiliz tarafı alıyor. Oo bir dakika bir dakika. İngiliz tarafı Osmanlı şey Osmanlı tarafı da bölgeyi alıyor ama İngiliz tarafı kazanacak. Evet, İngiliz tarafı kazandı. Arkadaşlar ee, İngiliz tarafı kazandı. Tamam, Osmanlı tarafı da bayrak çekti ama İngiliz tarafı bayrağı komple çekti. Helal. Osmanlı tarafı da şey yaptı, bölgeyi açtı. Şimdi arkadaşlar base'ler değişti.